Aman yarabbim.
Evet, şimdi size son bir sorumu soracağım. Onu demin mikrofon arızalıydı. Gel aşkım otur, yoruldunuz çünkü. Oturun oturun.
Ben ne güzel bak kendi evim gibi geziyorum burada.
Sohbet et. Hangi mikrofonu alayım? Onu mu? Sohbet için. Alırım alırım, hiç çekinme. Bugün problem değil. Sohbet mikrofonunu şöyle vereceğim. Şu ne? Bir şey mi olmuş kız?
Yok yok, mikrofon takılmıştı da.
Yırtılan bir şey.
Yok yok. Gel.
Al. Ha, düzeldi. Düzeldi. Şu yeni mezdeke mezdeke olayını bir açıklık getirir misiniz? Yani böyle bir şeyler mi oluyor da yeni mezdeke, eski mezdeke, böyle bir şey mi var
Teşekkür ettim.
Eski Mezdeke diye bir şey yok.
yani?
İlk Mezdeke bizleriz. 8 seneden beri herkes bizi biliyor.
Evet.
Yeni Mezdeke diye iki arkadaş çıkmış. Biz de yargı yolundayız. Mahkemeye verdik.
Aydın çatlasın. Ben burada dolaşırım.
Yani fazla da pek bir şey konuşmak istemiyoruz Aydın. Çünkü bu mahkemede.
Evet.
Anladım. Yargıya intikal etmiş bir olay.
Tabii.
Peki. Yine de inşallah tatlıya bağlanırsa yargı olmaya...
8 yıldan beri verilen bir emek var. İnsanlar bir şey yapıyorsa bizim ismimizi kullanmadan yapsınlar. Kendilerine güveniyorlarsa Mezdeke ismini kullanmadan bir şeyler yapsınlar.
Anlıyorum.
Hiç eski Aydın yeni Aydın olur mu?
Olmaz tabii. <laughs> Bir tane var, o da Kuşum Aydın.
Efendim, programın sonlarına geliyoruz hanımlar. Evet ya, bir dakika, daha çok vaktimiz var ama ben önümüzdeki zamanların Hakan Ural'dan projelerini programı bitirmeden öğrenmek istiyorum.
Hareketlendi bitirelim.
Hakan Ural neler yapacak? Dizinin
Hiç sessiz sessiz başını öyleymiş, hiç anlamadı bile ne dediğini.
Anladı anladı da o tarafa bakıyordu, soruyu duyamadı.
Evet, duyuyorum.
Son zamanlardaki proje.
Hakan Ural'ın önümüzdeki zamanlardaki projeleri.
Şimdi Allah'ın izniyle şu diziyi bir bitirelim. Sonra bir ara vermek istiyorum istirahat etmek için. Sonra işte bir sinema projemiz var. Bir tane de Kenan'la tekrar bir ikili olarak bir polisiye bir iş hikaye var.
Evet.
Tekrar kısmetse. Fazla da ileriye dönük plan yapmak pek tarzım değil. Çünkü yarın <laughs> ne olacağımız belli olmadığı için bir de ben çabuk karar değiştiren bir insanım. Yani böyle anlık kararlarım vardır. Bir de Türkiye'de böyle uzun vadeli kararları almak da pek sağlıklı olmuyor. O kadar gündem değişiyor ve ruh haliniz farklı olabiliyor ki gelişmeler neticesinde.
Evet.
İnşallah kısmet bakalım ama plan bizim işte bitmiyor Aydın, biliyorsun yani.
Evet, gerçekten.
Sürekli bir yapılanma var. Hayırlısıyla işte bizi mutlu edecek, başarılı kılacak, insanların beğenisini kazanacak işler nasip olsun yani. Hep bunların çabası içerisindeyiz.
İnşallah biz nerede olursa olsun, ekranın neresinde görürsek görelim, dizide, sinema filminde Hakan Ural orada varsa biz oraya kilitleniyoruz. Öyle değil mi hanımlar? Önemli olan bu. Son bir şey sormak istiyorum. Bunu herkes merak ediyor. Söyleyip söyleme ama bunda kötü bir şey yok. Kötü bir niyetle de sormuyorum. Özlem Yıldız'ı tanımlamak istesen, sen de herkes gibi hüngürdek mi dersin yoksa başka bir nasıl, ne dersin Özlem Yıldız için?
Ya Özlem çok iyi bir insan her şeyin ötesinde. Çok duygusal, çok hassas, çok düzgün yapıya sahip. Benim yani istisnai tanıdığım kişilikli, tanımaktan keyif aldım gerçekten. Çok saygı duyduğum bir insan her şeyin ötesinde. Yani Özlem Yıldız'ın dışında Özlem olarak ben hep yani ilişkimiz sonrasında da çok iyi bir arkadaşlığımız oluştu bu etkenlerden dolayı. Her zaman onun mutsuzluğuyla ben de mutsuz olmuşumdur bir seveni olarak, her şeyin ötesinde arkadaşı olarak. Ama inşallah bundan sonra hayat ona hep iyilikler, hep güzellikler yansıtır. O bunları gereğinden fazla hak ediyor çünkü.
Evet, gerçekten hak ediyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Duygulandırdınız beni güzel sözlerinizle. Buradayım diye söylemiyorsunuz değil mi?
Mendil.
Yok, ben hep söylüyorum biliyorsun.
Hep teşekkür ediyorum. Ben de hep kendisi için aynı güzel dileklerde bulunmuşumdur. Her zaman iyi olmasını, başarılı, sağlıklı olmasını.
Sağ olun.
Çünkü çok saygın bir insan, çok iyi bir aile terbiyesi almış bir insan. O yüzden de babanıza da buradan Selçuk abimize de sevgilerimizi
Çok mersi. Ha, tabii onu unuttuk.
Efendim,
gönderiyoruz.
Benden de selam.
unutulacak bir isim değil. Gerçekten yıllarını sanata adamış dev bir isim. Ben kocaman alkışlar bir de Selçuk Ural Beyefendi için istiyorum. Gerçekten. Çok değerli bir isim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için çok teşekkür
Ben
Hakan Ural
ediyoruz. Sağ ol.
teşekkür ederim.
geldiğiniz için, sevgili Mezdeke, Kibariye
Hayırlı olsun.
Yolunuz açık olsun kızlar.
ablam, ağzına yüzüne sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ama bitirmiyoruz
Seni çok sevdiğimizi biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
programı. Biz şöyle bir alasma aldık diyelim, sonra mikrofonu sana bırakalım.
Tamam güzelim, tamam.
Gel, gel, gel.
Vallahi geçmiş olsun canım. Sanki bitiriyor gibiyiz ama ben
Efendim, ay bir dakika, bir yerlerine takıldım.
<laughs> iplerimi.
Efendim, sevgiler saygılar sunuyoruz.
Efendim ilk gün heyecanımıza verin artık. Bugün bir takım hatalar olmuş olabilir ama biz yarın yine aynı saatte daha mükemmel olmak için sizler için çalışıyor olacağız.
Bizleri yalnız bırakmayan değerli konuklarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alkışlar Tiboş için geliyor. Hadi.
Oynayabilirsiniz.
Oba.
Zamanında aşk ile yanarken ne oldu canım gibi severken, bak her şey nasıl tersine döndü. Senin aşkın bal oldu söndü. Zamanında aşk ile yanarken ne oldu canım gibi severken, bak her şey nasıl Tersine döndü. Senin aşkın balondu söndü. Vurup kapıyı giderken aklın neredeydi? Salladığın hançer kalbime değdi. Hala çılgınsın, hala unutkan. Sana taptığım yıl geçen seneydi. Vurup kapıyı giderken aklın neredeydi? Salladığın hançer kalbime değdi. Hala çılgınsın, hala unutkan. Sana taptığım yıl geçen seneydi. Sen yoluna, ben yoluma. Çok mutluyum artık, sen kimi istersen yoluna. Sen yoluna, ben yoluma. Çok mutluyum artık, sen tak kimi istersen koluna. Zamanında aşk ile yanarken, ne oldu canım gibi severken? Bak her şey nasıl tersine döndü. Senin aşkın balondu söndü. Zamanında aşk ile yanarken, ne oldu canım gibi severken? Bak her şey nasıl tersine döndü. Senin aşkın balondu söndü. Vurup kapıyı çıkarken aklın neredeydi? Salladığın hançer kalbime değdi. Hala çılgınsın, hala unutkan. Sana taptığım yıl geçen seneydi. Vurup kapıyı çıkarken aklın neredeydi? Salladığın hançer kalbime değdi. Hala çılgınsın, hala unutkan. Sana taptığım yıl geçen seneydi. Sen yoluna, ben yoluma. Çok mutluyum artık, sen tak kimi istersen koluna. Sen yoluna, ben yoluma. Çok Mutluyum artık, sen tak kimi istersen koluna. Sen yoluna, ben yoluma. Çok mutluyum artık, sen tak kimi istersen koluna. Sen